Hadis kitaplarında Kitabul Fiten vel Melahim başlığı altında ahir zaman fitnelerini ele alan hadislere yer verilir. Bu hadislere baktığımızda bunların adeta yaşadığımız asrı tasvir ettiğini görürüz. Özetle bu hadislerde dini ve siyasi alanda ortaya çıkacak bozulmalara, sosyal ve ahlaki çöküntülere, insanlar arasında yaşanacak fitne ve fesada, Müslümanların haramlara karşı kayıtsızlığına, toplumu esir alan günahlara dikkat çekilir ve bu konuda ümmeti Muhammed ikaz edilir. Bediüzzaman Hazretleri bu sebepten olsa gerek içinde yaşadığımız asırla ilgili eserlerinin farklı yerlerinde helaket ve felaket asrı, dehşetli, zulümatlı ve nifakı kuvvetli asır, hastalıklı asır, benlik ve enaniyet asrı, isyan, tuğyan ve temerrüt asrı, hürriyet perdesi altında müthiş bir istibdadı taşıyan asır, teslimi bozulmuş asır, fitne ve bela asrı gibi tanımlamalar yapar. Dinî ve ahlâkî değerlerin aşındığı zor bir dönemde yaşıyoruz. Ticaret hayatında çılgınca bir üretim ve tüketim anlayışı gelişti. Acımasız ve haksız rekabet ticaret ahlakını bozdu. Aldatma akıllılık addediliyor. Rahat ve konforlu bir hayat sürme özlemi veya kısa yoldan köşeyi dönme düşüncesi nicelerini gayrimeşru kazanç yollarına zorluyor. Para gelsin de nereden ve nasıl gelirse gelsin düşüncesi hakim. Zaruret ve ihtiyaçlar yerini lüks ve şatafata terk etmiş durumda. Dahası harcanan paraların önemli bir kısmı gösterişe, imaja, sembollere, markalara gidiyor. İsraf edilen şeyler hadd ve hesaba gelmez. Kanaat ve iktisat sadece lügatlerde kaldı. Zengin fakir arasındaki uçurum her geçen gün daha da büyüyor. Sermaye emeği sömürebildiği kadar sömürüyor. Üretimde de, tüketimde de, ticari muamelelerde de helal haram iç içe geçmiş vaziyette. Meşru kazanç da helal lokma da önemsenmiyor. Meşru kazanç yolları terk edilince, yani kazanç haram veya şüpheli olunca söz konusu kazançla elde edilen gıdalar, mallar da aynı hükme tabi oluyor. Kazanç helal olsa bile tüketilen gıdaların helalliğine dikkat edilmiyor. Fiyat etiketine bakıldığı kadar içindekilere bakılmıyor. Çoğu insan gıda sektöründeki problemlerin farkında bile değil. Ne yiyip içtiğini, boğazından midesine ne indiğini bilmiyor. Üreticinin Müslüman olmasını veya gıdanın Müslüman bir ülkede üretiliyor olmasını helallik adına yeterli görüyor. Ne modern kesim usullerini biliyor, ne katkı maddelerini, ne de üretim proseslerini.
Araştırma, dikkat ve temkin de olmayınca hiç farkına varmadan dinin haram kıldığı gıdalar tüketiliyor. Modern dünya kadın erkek arasındaki sınırları kaldıran yepyeni bir cinsel ahlak dayatıyor. Kadın ve erkeğin cinsel anlamda birbirinden faydalanmasının tek ölçüsü rızaya indirgenmiş durumda. Sadece sokaklar değil, sanal dünya da günahlarla dolu. Kapitalist dünya kazancı maksimize etme uğruna reklamlarda, dizi ve filmlerde, defile ve moda gösterilerinde, gazete ve dergilerde kadın bedenini istismar ediyor. Popüler kültürün dikte ettiği güzellik kriterlerine sahip olma adına yapılmadık şey kalmıyor. Haya, iffet ve namus gibi kavramlar çoktan önemini yitirdi. Hatta iffetli kalmak alay konusu bile olabiliyor. İhtilat, halvet ve tesettür gibi dini emirler modern çağa aykırı görülebiliyor. Evlilik, nikah ve aileyle ilgili algı ve düşünceler köklü bir değişim geçirdi. Söz gelimi bazı ülkelerde doğan çocukların yarıya yakını nikahsız birlikteliklerden dünyaya geliyor. İslam'ın bu alanda ortaya koyduğu hüküm ve düzenlemelere riayet etmek, haramlardan uzak, temiz bir hayat yaşamak, elde kor tutmak kadar zor. Hayatın anlamı ve amacında radikal bir değişim yaşandı. Bütün himmet ve gayretler güzel ve kaliteli bir dünya hayatı yaşamaya odaklanmış durumda. Bu hedefe ulaşma eğer manevi ve ahlaki değerlerin ihlaline bağlıysa bu konuda tereddüt bile edilmiyor. Özellikle genç nesiller için hayat bir eğlenceden ibaret. Onca çabaya rağmen zararlı alışkanlıkların önüne geçilemiyor. Dünyevileşme sari bir hastalık gibi herkesi esir alıyor. Dünyadan daha fazla kâm alabilme, duyguları daha fazla tatmin edebilme, haz ve zevkin doruklarına çıkabilme uğruna ne haramlar işleniyor ne haramlar. Kur'an ve sünnetin belki yarısı insanlar arası münasebetleri düzenleyen dini ve ahlaki normlardan oluşsa da bunların yeterince dikkate alındığı ve bunlara titizlikle riayet edildiği söylenemez. İnsani ilişkilerle ilgili dinin haram kıldığı gıybet, iftira, suizan, haset, alaya alma, aldatma, yalan söyleme gibi ne kadar haram varsa hepsi altın devrini yaşıyor. Akrabalık, komşuluk, misafirlik, dostluk ilişkileri ciddi yara almış durumda. Bütün ilgiler, gayretler eneye yoğunlaşıyor. Kardeşlik hukuku ihlal ediliyor. Güven duygusu yıkılıyor. Zihinler bencilce ve kirli düşünceler taşıyor. Dillerden, ellerden sürekli günahlar dökülüyor. Mutlak bir özgürlük elde etme adına dinlerin, kültürlerin, teamüllerin zincirlerinden kurtulan insanoğlu bu sefer de nefs-i emarenin ağında çabalıyor. Allah'ın kölesi olmayı reddeden niceleri paranın, şöhretin, makamın kölesi. Nefs-i emmare ise ne vahyin sesine kulak veriyor ne de akıl ve kalbin sözünü dinliyor. Çünkü onda Bediüzzaman'ın da yerinde tespitiyle şuursuz ve kör bir hissiyat hakim.
Serazat bir hayat yaşamak ister. Sınırları ve sınırlanmayı sevmez. Bu yüzden helal ve meşru alan bütün genişliğine rağmen ona dar gelir. Helal haram demeden her tür zevki tatmak ister. Bazı tavır ve davranışlar var ki günahı daha da büyütür, ağırlaştırır. Bunlardan biri günahta ısrar ve devamdır. Sürekli işlenen küçük günahlar bile büyük günaha dönüşür. İkincisi, günahın açık ve aleni işlenmesidir. Efendimiz günahı açıktan işleyenlerin dışında herkesin affedileceğini bildirir. Çünkü açıktan işlenen günahlar başkaları için de teşvikkar olur ve onları da aynı bataklığın içine çeker. Üçüncüsü, günahın hafife alınması, küçük görülmesidir. Yani onun kime karşı işlendiğinin, kimin kurallarının ihlal edildiğinin farkında olunmamasıdır. Dördüncüsü, günahın mutluluk vesilesi görülmesi, günah işlemekle övünülmesi ve onun reklamının yapılmasıdır. Beşincisi, topluma önderlik yapma makamında bulunan ulema ve umeranın günah işlemesidir. Altıncısı da günahın günah görülmemesidir ki bu zaten kişiyi dinden çıkarır. Maalesef günümüzde günahı altından kalkılmaz hale getiren, hatta eski kavimlerin helakine sebep olan bu hususların tamamı mevcut. Peygamber Efendimiz öyle bir zaman gelecek ki kişi helalden mi haramdan mı kazandığına aldırmayacak hadisini sanki bugünler için söylemiş. Ümmetimden bir kavim zinayı, ipeği, içkiyi, çalgıyı helal addedecektir. Öyle bir zaman gelecek ki bütün insanlar faizle iş yapacak. Ondan sakınanlar dahi tozuna bulaşmak durumunda kalacaklar. İlmin kalkması, bilgisizliğin yerleşmesi, çeşitli içkilerin içilmesi, zinanın çoğalması veya aleni yapılması elbet kıyamet alametlerindendir hadisleri de aynı noktaya işaret ediyor. Buradaki maksadımız ne batılı tasvir etmek ne de ümitsizlik hasıl etmektir. Bilakis nasıl bir zeminde yaşadığımıza işaret ederek inananları günahlara karşı daha dikkatli ve temkinli olmaya çağırmaktır. Arazinin mayınlı olduğunu bilirsek adımlarımızı ona göre atarız. Problemi bilirsek çözümü için gayret sarf ederiz. Şayet nefs-i emarenin yanı sıra popüler kültür ve modanın da etkisiyle biz de yaşanan onca günahı normal görmeye başlar, Allah'ın çizdiği sınırların aşılmasına aldırış etmez, helal haram hassasiyetini kaybeder, yaşanan bozulma ve yozlaşmaya sessiz kalırsak, nesillerin mahvolup gitmesine destek vermiş veya en azından göz yummuş oluruz. Şunu iyi bilmek gerekir ki din, emir ve yasaklardan oluşur. Bir Müslüman için öncelikli olarak yerine getirilmesi gereken temel vazife yasaklardan uzak durmaktır. Zira Allah'ın haramların terk edilmesine verdiği önem, farzların işlenmesine verdiği önemden daha büyüktür. Size bir şey emrettiğim zaman gücünüz yettiği ölçüde onu yerine getirin.
Size bir şeyi nehyettiğim zamansa derhal onu bırakın hadisi de bunu teyit eder. Allah Resulü burada emredilen şeylerin yerine getirilmesini mükellefin güç yetirmesine bağlamış, fakat yasağın terk edilmesini herhangi bir şarta bağlamadan derhal ondan uzak durulmasını emretmiştir. Ulemanın konuyla ilgili ayet ve hadislerden hareketle çıkardığı defi mefasit celbi menafiden evladır. Zararlı şeylerin uzaklaştırılması, faydalı şeylerin elde edilmesinden önce gelir kaidesi de bunu teyit eder. Dolayısıyla bir Müslümana düşen öncelikli vazife dinin haram, günah, isyan, fısk, fücur, münker, masiyet, zulüm olarak isimlendirdiği tavır ve davranışların tamamından uzak durmaktır. Kur'an-ı Kerim birçok ayet-i kerimede haramların Allah'ın koymuş olduğu sınırlar olduğunu bildirir. Değil bu sınırların aşılması ve geçilmesi, onlara yaklaşılmasını bile nehyeder. Allah'ın ihsan ettiği rızıklardan ancak helal ve hoş olmak şartıyla istifa edilebileceğini bildirir. Maide suresinde bazı davranışların haram olduğunu bildirdikten sonra bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz buyrulur. Başka bir ayet-i kerimede Allah ve Resulüne isyan eden kimselerin apaçık bir dalalete düştükleri haber verilir. Peygamber Efendimiz yedi büyük günahı saydığı bir hadislerinde bu günahları helak edici olarak vasıflar. Hazreti Ayşe validemiz günah karşısında ondan en uzak duran kimsenin Allah Resulü olduğunu haber verir. Efendimiz dualarında Allah'tan kendisine helal rızık nasip etmesini ve haramlardan uzak tutmasını talep eder. Ulema, helal haram sınırını gözetmenin ve insanlara karşı davranışlarda ahlaki ilkelere uygun davranmanın önemine dikkat çekme adına çok genel bir ifadeyle din muameledir demişlerdir. İmam Muhammed'den zühd konusunda bir kitap telif etmesi istendiğinde alışveriş ahkamına dair yazdığı Kitabul Kesb kitabını işaret etmiştir. Demek ki ona göre zühd ve takvayı elde etmenin en önemli yollarından biri, dinin alışverişle ilgili koyduğu hükümlere riayet etmektir. Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin kişinin dindarlığı ekmeğinin helalliği nispetindedir sözü de aynı noktaya işaret eder. Hazreti Ömer'in bu konuda dile getirdiği şu sözler de oldukça manidardır. Bir kimsenin kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Dünya ile meşgul olurken haramlardan uzak duruyor mu? İşte bunlara bakınız. İnsanlar çoğu zaman çıkar ve menfaatlerini düşündükleri, tutku ve arzularına yenik düştükleri, Zevk ve hazlarının peşinde gittikleri için günahlara dalarlar. Fakat işin sonunda maksatlarının tam aksiyle tokat yerler. Çünkü günahlar insanda huzur bırakmaz. Efendimizin tabirleriyle günah, insanın içinde şüphe ve sıkıntı hasıl eder. Farklı bir hadiste her bir günahın kalpte siyah bir nokta oluşturacağı ve günah işlemeye devam edildiği takdirde kalbin simsiyah kesileceği ifade edilir. Bediüzzaman Hazretleri de günahların bu dünyada da kalp, vicdan ve ruh için manevi hastalık sebebi olduğunu, onların kalp ve ruhta yaralar açacağını, kalbi siyahlandıracağını ve iman nurunu oradan çıkarabileceğini ifade eder. Günümüzde yaşanan iç sıkıntılarına, manevi hastalıklara, zihni problemlere bir de bu gözle bakmakta fayda var. Bütün bunların yanı sıra haramların ahlakımıza, ibadetlerimize, dini hayatımıza, maneviyatımıza ve ahiret hayatımıza bakan yönleri vardır. Peygamber Efendimiz, Allah Teala temizdir, sadece temiz olanları kabul eder buyurarak haram kazançla hiçbir şekilde Allah'a yaklaşılamayacağını ifade buyurur. Haramın besleyip büyüttüğü her et için en layık olan yer cehennemdir şeklindeki sözleriyle müminleri haramlardan uzak durma konusunda şiddetle ikaz eder. Daha başka hadislerinde yediği, içtiği ve giydiği şeyler haram olan birinin duasına icabet edilmeyeceğini, haram rızıkla hacca giden kimsenin haccının kabul olmayacağını haber verir. Sehl bin Tüsteri Hazretleri haram yiyen kimsenin organlarının da Allah'a isyan edeceğini söyler. Şah Veliyullah ed-Dihlevi ahlak üzerinde en güçlü tesirin tüketilen gıdalar olduğunu ifade eder. İmam Gazali Hazretleri bu konuda şöyle der. Biz başka değil, sadece helal yiyecekleri yeriz. Bu sebepledir ki kalplerimiz müstakim olur, halimiz aynı kalır, melekut alemine muttali olur ve ahiret alemini müşahede ederiz. Bu konuda büyük zatlardan daha birçok hikmetli söz nakledilir. Maalesef günümüzde işlenen günahlar ve midemize giren haramlar yüzünden ibadetlerimizin tadı, yüzlerimizin nuru, evlerimizin de huzuru kaçtı. Günümüzde yaşanan ahlaki krizin başlıca sebeplerinden biri helal haram sınırlarının aşınması olduğu gibi, ahlaki olgunluğu kazanmanın başlıca vesilelerinden biri de helal haram bilincini yeniden nesillere kazandırmaktır. Abdullah bin Mesud'un ifadeleriyle her bir günahı üzerine yıkılmasından korktuğu bir dağ gibi gören müminin ne elinden ne de dilinden kimseye zarar gelmez. Günahı burnunun ucundan geçen bir sinek gibi gören ve önemsemeyen facirinse ne kendine ne de topluma bir faydası dokunur.
Hasılı kelam, dünyanın bütün cazibedar güzelliğiyle önümüze serildiği, helal haram sınırlarının birbirine karıştığı bu ifritten dönemde şayet ahlaklı, dürüst ve dindar nesiller yetiştirmek istiyorsak, bunun öncelikli şartının helal haram bilinci kazandırmaya bağlı olduğunu unutmamalıyız. Esasında Kur'an ve sünnetin öncelikli amaçlarından biri de müminlerde helal bilincini oluşturmak, haramlara karşı onlarda tiksinti hasıl etmektir. Helal kazancın, helal lokmanın, helal yaşamın oldukça pahalı ve zor olduğu günümüz şartlarında meşru daireyle iktifa eden kimseler hem haramlardan uzak kalmış hem de menfi cihetten sevap kazanmış olacaklardır. Bediüzzaman'ın ifadeleriyle meşru daire keyfe kafidir, harama girmeye hiç lüzum yoktur. Yazıyı Nebi-i Ekrem'in şu sözleriyle noktalayalım. Helal olan şeyler belli, haram olan şeyler de bellidir. Bu ikisinin arasında halkın birçoğunun helal mi haram mı olduğunu bilmediği şüpheli konular vardır. Şüpheli konulardan sakınanlar dinini ve ırzını korumuş olur. Şüpheli konulardan sakınmayanlarsa gitgide harama dalar. Tıpkı sürüsünü başkasına ait bir arazinin etrafında otlatan çoban gibi ki onun bu araziye girme tehlikesi vardır. Dikkat edin, her padişahın girilmesi yasak bir arazisi vardır. Unutmayın ki Allah'ın yasak arazisi de haram kıldığı şeylerdir, diyor Yüksel Çayıroğlu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.